Büyük heyecan oluyor, evet. Ama bugünün heyecanı diğerleri gibi değil tabii. Çünkü az sonra verilen puanlarla beraber günün sonunda, final gününde en yüksek puanı alıp şurada gördüğünüz 10.000 lira nakit para ödülünün sahibi olacak olan takım belli olacak. Ve tabii ki en düşük puanı alıp aramızdan ayrılmak zorunda kalan takım belli olacak. Çok uzatmanın manası yok çünkü zaten yeteri kadar gergin ve heyecanlısınız. Modeller de bir o kadar öyle. O yüzden hemen ilk modelimi çağırıyorum. Birinci takımın modeli Zeynep geliyor. Ayna kapansın ve Zeynep kendine baksın. Seni böyle yanıma alayım Zeynep. Nasıl buldun kendini acaba?
Çok değişik.
İyi anlamda, kötü anlamda bir adım daha.
Yani evet, hani kendimi tanıyamadım diyebilirim. Yani <laughs> ben hiçbir zaman düşünmediğim renk tonlarıydı ama cesaret edemiyordum. Hani yer yer yapsak mı yapmasak mı, bu sert tek renkten kurtulayım mı kurtulmayayım mı? Tabii her uzun saçlı bayanın olduğu gibi ya da dalgalı saçlı bayanın olduğu gibi düşündüğüm bir renkti. Ama cesaret edemiyordum. Yani şoktayım şu an.
Burada böyle bir şey fırsat olmuş oldu.
Gerçekten tabii bir fırsat oldu.
Ve sevdin mi sevmedin mi tam olarak onu anlamadım.
Yani şokla beraber, yaşadığım <laughs> şokla beraber tabii ki çok beğendim gerçekten.
Harika.
Bu benim için farklı bir şeyin başlangıcı oldu.
Neyse ki beğendiniz.
Teşekkür ederim. Eline sağlık, emeğine sağlık.
Harika.
Çok mersi.
Peki makyaj nasıl?
Makyaj çok bence kusursuz yani. Kırmızı ruj gerçekten zor bir renk. Sürümü de zor. Yani hani çok keskin hatlarla sürerseniz hani daha kusursuz görünür. Yani gerçekten beğendim.
Beğendin. Harika.
Bugün iyiydik.
Ne diyorsunuz?
Zaten modelimin saçında siyah vardı, bunu belirtmiştim. Açabildiğim kadar açtım saçı. Çünkü saçlarının uçları çok ince telli ve artık böyle lastikleşiyordu, kopmaya başlıyordu. O yüzden çok fazla açmadım. Uçlarını biraz kestim. Uçlarında biraz hırpalanan yerler vardı. Yani siyah bir saça olabilecek en iyi saç bence. Ben çok beğendim çalışmamı.
Seda galiba sen de memnunsun.
Memnunum evet. Zeynep Hanım esmer ben en başından beri söylüyorum. Her türlü makyajı kaldırır. Kırmızı ruju da daha önce kullanmamış. Bence çok yakıştı. Çok güzel durdu.
Peki o zaman yorumlara geçebiliriz. Sizinle başlayalım Çiğdem, Evrim, ne diyorsunuz? Nasıl buldunuz Zeynep'i?
Necati, renklendirmede çok uzmanım demiştin değil mi? İddialı olduğunu söylemiştin. O lafına istinaden ben senden çok daha güzel bir renk beklerdim. Daha temiz bir renk beklerdim.
Neye göre peki?
Ha?
Neye göre? Yani verdiğin yorumun altını doldurursan sevinirim.
Neye göre? Yani evet, hemen dolduracağım. Dedin ya ben renklendirmede çok iddialıyım. O lafına istinaden senden çok daha güzel bir saç beklerdim.
Hanımefendinin saçını senin bir önceki modelin gibi yakmaktansa saçı yakmadan daha güzel nasıl yapabilirim diye bu şekilde bir model ortaya çıkardım ben.
Peki. Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Yok, hayır.
Çiğdem sen nasıl buldun?
Seda, makyajda kiprik var mı? Taktın mı kiprik?
Yok.
Eyeliner var mı?
Dip liner var.
Dip liner var. Kullandığın göz farı sanırım pembe tonlarında.
Şeftalinin tonu.
Şeftali pembe.
Pembelik de var ama genel yoğunlukla şeftali.
Ben kırmızı rujlarda hani bu tarz göz makyajını çok şey yapmıyorum. Aslında hep de şeyi de savunuyorum. Yani bu bizim mesleğimiz evrensel olmalı, ezber olmamalı, yakışana yakışan yapılmalı diye konuşuyorum. Ama işte bir alışılmışlığımız var, bir göz aşinalığımız. Ben
Hı hı.
aynı tonları bir arada iyi bulmuyorum. Yaptın mı sen daha öncesinde pembeli, kahveli işte ya da göz bebeğinin üstünde bir aydınlatma?
Bu tonu daha önceki makyajlarda kullanmıştım aydınlatma kısmında çok az şekilde. Bugün tam sürmek istedim komple. Bence iyi fresh durduğunu düşünüyorum.
Sen öyle diyorsan öyle olsun o zaman bugün, ne diyeyim.
Ne diyorsunuz Güven, Emel?
Öncelikle emeğinize sağlık. Yalnız şuna bir açıklık getirelim. Hanımefendi saçlarını kendisi boyadığı için evde market boyası kullanıyor. Bu da koyu bir renk veriyor. Yani bir numara mavi siyah.
Ve çok fazla dalgalanma var.
Evet. Onun haricinde ön görüntü güzel. O güzel görünüyor. Turuncumsuluğu biraz da alsaydın daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Onun haricinde diyeceklerim bu kadar.
Emel?
Makyajı ruj zaten hepimiz aynı. Kırmızı ruj. O yüzden onda bir söyleyecek şeyim sürüş şekliyle olabilir. Sol tarafta biraz akma var alt kısmında. Yani dış çerçevesinden bahsediyorum. Bir de dudakları çok küçük kaldı. Biraz daha dıştan yapabilirdim.
Aslında dışarıdan çizdim ama hani çok da bu sefer çok doğalın dışına çıkacaktı. Birazcık dışına çıktım ama hani hanımefendi dudakları çok kalın olmadığı için.
Aha. İşte kalın olmadığı için biraz daha dışarıdan olabilirdi.
İşte ben kırmızı rujda o görüntü çok fazla sevmediğim için o çok yapma yapma duruyor.
Rujdaki
Çünkü dudak çizgisi belli olduğu için çok dışına çıkmadım aşırı şekilde. Dışarı çıktım ama.
çok doğalın dışına değil biraz dedim. Onun dışında renk olarak da şeftali tonunu ben de Çiğdem'e katılıyorum. Ben her ne kadar yani sınır ya da yasak olmadığını savunsam da şeftali tonunu ekliyorsan da oraya biraz hafif bir, yani illa istiyorum diyorsan da kahveyle ya da griyle birleştirip de yapabilirdin.
Gri ve şeftali far kırmızı ruj öyle mi?
Hayır, griyle onu biraz geçiş yapabilirdin.
Ben gri bu makyajda kullanmayı tercih etmiyorum.
Ben ama şöyle bir şey söylüyorum. Gri dediğim bağır bağır bir gri demiyorum zaten.
Anladım anladım ne demek istedin ama ben yine de kullanmam.
Anlıyor musun? Çok flu, natürel bir gri yani. Hı hı.
Hı hı, anladım ne demek istediğini.
Belli belirsiz. Onu biraz rengi kırsın yani diye. O kadar. Onun dışında normal bir makyaj.
Ramazan, Saadet ne diyorsunuz?
Emeğine sağlık önce. Vallahi arkadaşlar bugün final, yani uykum geldi. Dinlerken uykum geldi. Bir yarışmadayız ve finaldeyiz. Daha heyecanlı olmamız lazım. Daha detaycı olmamız lazım. Değil mi? Böyle bakıyoruz. İşte şu var, bu var. Zaten var. Bunu evde de yaparsın.
Yani şimdi şöyle çok da uzatmanın da bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Hayır, uzatmak değil.
Hani hep aynı şeyleri söylemeyelim diye.
Lütfen bakabilir miyim saça?
Tabii ki dokunmadan bakabilirsin. Elindeki tarağı bırakarak.
Şimdi ben geçişlere bakmam lazım. Biraz teknik önemli, geçişler önemli. Doğru değil mi şimdi?
Doğru.
Şimdi bunu böyle bakarsınız. Bozmadan bakacağım.
Aradığını bulabildin mi?
Buldum, anlatacağım şimdi.
Ramazan Bey tarakla saçımı inceledi ama bence aradığı şeyi bulamadı. Çünkü orada bir iz aramaya çalıştı. Ama sombreli saçta iz bırakacak kadar tecrübesiz olmadığımı anlayamamış bence. Tamamen yanlış buldum. Zaten aramayı bulamayınca direkt, aradığını bulamayınca direkt başka şeye yorumladı olayı.
Krepe attın galiba. Krepe balyaj çalışması yaptın.
Güzel tespit. Onun için mi baktın?
Şimdi hayır hayır, baktığım şey krepe balyajlarda, bakın arkadaşlar. Krepeyi attığımız zaman saçın yoğunluğu dipte olduğu zaman, tamam mı? Uçlar daha inceliyor, çabuk açabiliyoruz. Ama yoğun olan yere açıcıyı yerleştiremezsek bu şekilde bakır kalır. Açamayız saçı. Dipler daha güçlüdür saçın. Şimdi burada bu teknik bir hata. Çünkü bol yedirmemiz lazım.
Bu teknik bir hata değil.
Şimdi bak önde zaten sırıtıyor bakır. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum?
Atladığım bir şey var. Atladığım bir şey var. Saçın dipleri siyah, uçlarına sürmemiş. Bazı yerlerine sürmüş, bazı yerlerine sürmemiş. Sürdüğü yerler doğru açılırken sürmediği yerler daha açık açıldı. O yüzden oldu.
Tamam.
Onu da belirttim zaten.
Yedirmemişsin. Yani şimdi bir de önde patlaması, renk güzel, eline sağlık. Uyum güzel. Ben şey gibi bakmıyorum yani sert olmamış aslında. Ama önde patlaması bakırın biraz daha saçı kalitesini düşürmüş. Keşke altlarda olabilirdi.
Bu bakır mı sence? Bakır mı bu?
Hayır hayır, önde bakır bakın. Sen küllüğü girmişsin ama öndeki bakırlık bariz belli oluyor.
Yani
Bakır mı? Ben şu an bakır mı görünüyor?
Ön bloğa bak, bloğa bak.
küllü de değil, bakır da değil o renk şu anda da.
Çalışacaksın bak, buradayız. Eğer elenmezsek, eğer beraber olursak o teknikleri sana güzel bir şekilde göstereceğim ben. Çünkü bak
Senin öğrendiğin tekniği birazdan göreceğiz.
bu hafta benim sende izlediğim şey, tamam mı? Böyle topuzlarda elim falan yatkın, blok topuz dedim. Onda bir başarılı buldum sadece. Onu söylemek istiyorum. Onun dışında renk uyumu vesaire hanımefendiye yakışmış. Güle güle kullanın. Korkmanıza gerek yok. Sadece bunları anlatmak istedim.
Nasıl buldun Saadet makyajı?
Şöyle saçınızı bir şöyle yapar mısınız ön tarafını?
Highlighter'ı sürmeni beğendim. Öğreneceksin. Burası zaten bir okul olarak bakın. Ben de senden bir şey öğreneceğim. O ayrı bir konu. Hoşuma giden gerçekten bugün kırmızı olduğuna çok sevindim. Yoksa yine aynı renkle çıkacaksın diye korkuyordum. Ruj olarak. Bugün iyi ki kırmızıydı.
Bir boşluk buldun ya, yüklen bakalım.
Kırmızıydı bugün iyi ki şeyimiz, konseptimiz. O yüzden kırmızı sürdün. Yoksa dün ve evvelsi günlerin renkleriyle çıkacağını zannettim. Far olarak arkadaşlara katılmıyorum ben. Çok patlamıyor yani. Çok natürel olmuş. Ben de bu tonlarda çalışabilirdim. Nut rengi olmuş. Beğendim göz farını. Hoşuma gitti.
Harika. Peki yorumlarımızı aldığımıza göre puanlamaya geçebiliriz.
Rica ederim.
Zeynep, son gündeyiz artık, final günü. Bugün son kez bir puan vermek durumundasın. Kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan veriyorsun?
Son gün yine dediğim gibi olumlu olumsuz teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Herkese de başarılar diliyorum. Ama ben kuaförümden de makyözümden de gayet memnun olarak ayrılacağım. Tabii ki puanım, tabii ki diyorum <laughs> tahmininiz üzere 5 olacak.
Harika.
Evet, olumsuzluk yok. Buyurun aynanız.
Harika. Son günde de, final gününde de gitmeden hemen önce Zeynep kuaförüm sensin diyor kendi kuaförüne ve makyözüne 5 puan veriyor. Peki sizler acaba Necati ve Seda için kaç puan vermek istersiniz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Makyajda hiçbir şey yok. Ben göremedim.
Evet.
Hatalar olabilir. Onları zaten 2 puan kırıyoruz zaten.
Olabilir, hepimizde var. Evet. 3 hak etti.
Çok daha başka bir şey beklerdim yani. Aynen öyle.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Zeynep seni bekleme odasına alabiliriz.
Özge Hanım, çok klişe gibi olacak ama ben eşlik etmek istiyorum son günde.
Teşekkür ederim Derya.
Tabii buyurun.
Son kez.
<laughs> Son güne nazaran.
<laughs> Teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Sizin için konuştuk, uzlaştık. Sizin modelinize devam ediyoruz.
Aa, çok sevindim.
Oo, çok güzel.
Çapraz gitmeye karar verdik.